Arkadaşlar merhabalar. Bu videoya rastgele denk geldiyseniz öncesinde ele aldığım birkaç video daha olduğunu bilmenizi isterim. Belli bir bağlam içerisinde anlattığım konular olduğu için o videolara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Aslında bu bahsedeceğim konuya nasıl bir isim vereceğimi tam olarak bilmediğimden böyle bir başlık seçmek zorunda kaldım. Amacım bir önceki videoda olduğu gibi kurucu ilerleyişini göstermek olacak. Şimdi kodda birkaç değişiklik yapacağım. Ama bu değişikliklerin çok fazla olmadığını siz de zaten fark edeceksiniz. Öncelikli olarak toLowerCase metodunu silip kodu eski haline getireceğim. Bunun yanı sıra constructor içindeki örnek değişkeni ilklendirmesini aynen bırakıp bir de constructor dışında örnek değişkeni deklarasyonu yaptığım sırada bir ilklendirme yapmayı planlıyorum. Hatırlarsanız önceki örnekte kurucu dışında sadece örnek değişkenin deklarasyonunu yapmıştım. Şimdi ise deklarasyonla beraber bir de bu değişkeni ilklendiriyorum. Bunun yanı sıra değişkenden final anahtar kelimesini kaldırıp değişkenin deklarasyonunu özetle şu şekilde değiştiriyorum. Bu arada constructor içinden geçersiz kılınabilen bir metot çağırmanın yanlış sonuçlar verebileceğini bir önceki videomuzda ele aldığımız için bu videoya rastgele denk gelenlere bu hatırlatmayı yapmak istedim. Şimdi bu koda bakmanızı istiyorum. Sizce sonuç ne olur? Sizden ricam bir I D E kullanmadan bu soruyu bakarak çözmeniz olacak. Dilerseniz başlayabilirsiniz. Soruya göz gezdirdiyseniz bir de beraber bakalım. Bu arada yine sınıf yüklemesi aşamasını atlayarak doğrudan obje oluşum aşamasından konuyu ele alacağım. Görüleceği üzere boş bir constructor'a gitmem isteniyor. Constructor'ın ilk satırının üst sınıf kurucu çağrısı içerdiğini görüyoruz. Şimdi görüleceği üzere Animal Constructor'ına geldik. Burada da bir üst sınıf constructor çağrısı bulunuyor. Yani obje sınıfı. Ama bu aşamayı gerçekleştirdiğimi varsayarak bir sonraki aşama olan yani metot A çağrısının olduğu satıra geçmek istiyorum. Şimdi Animal kurucusu içinden çıkmadan metot A'ya gitmem isteniyor. Yalnız bu metodun bir overridable metot olduğunu bildiğimden polimorfizm gereği bu metodun geçersiz kılındığı yere, yani buraya gitmem gerekmektedir. Yani burayı kastediyorum. Şimdi dikkat ederseniz hiyerarşik üst sınıf ziyareti sonrası olması gereken örnek ilklendirme aşamasını yarıda bırakıp doğrudan buraya geldim. Haliyle gerçekleşen bir initialize işlemi olmadığı için name örnek değişkeni kendisine atanan default değer ile bizi karşılayacaktır. Burası önemli arkadaşlar. Yani sonuç önceki videoda olduğu gibi null olarak ekrana yazdırılır.
Bunun sebebi metot A'nın zamansız çağrılmasıdır. Halen Animal kurucusunda olduğumuzu ve buradaki initialize işleminin bitmediğini hatırlatırım. Önceki videolardan da hatırlayacağınız üzere initialize işlemi en üstteki parent sınıftan başlayıp aşağı doğru inmekteydi. Bu arada bu deklarasyon sizi yanıltmasın. Çünkü Bird sınıfının kurucusuna daha gelmeden örnek değişkenlerinin initialize işlemi başlamaz. Başlamayacağı için de Bird kurucusuna gelene kadar bu değişken kendisine default olarak atanan null değeri ile bizi karşılayacaktır. Şimdi metot A'da işimiz bittiği için kaldığımız yer olan Animal Constructor'ına geri dönebiliriz. Bu kurucuyla da işimiz bitti. Initialize edecek bir örnek değişkeni olmadığı için bu kurucuyu en son çağırdığımız yer olan Bird Constructor'ına geri dönebiliriz. Yani burayı kastediyorum. Görüyorsunuz, Bird sınıfının örnek değişkeni ilklendirmesi daha yeni başlıyor. Şimdi kurucu içinde bir alt satıra geçmeden bir örnek değişkeni ilklendirmesi yapmamız gerekiyor. Yani burayı kastediyorum. Hatırlarsanız Instance Initializer da Constructor öncesi çalışıyordu. Aslında öncesinden kastım Super Constructor çağrısından döner dönmez yapılan ilk işlemi işaret etmektir. Dikkat ederseniz aynı örnek değişkeni ilklendirmesi kurucu içinde de mevcut. Ama Constructor dışında ekstra bir initialize işlemi deklare etmem, Constructor içindekinin davranışını initialize işleminden sanki daha çok güncelleme işlemine devşireceğini görüyorsunuz. Bu şekilde bir örnek vermemin sebebi ilerleyiş sırasını göstermektir. Şimdi ise az önce Hasan olarak initialize ettiğim name değişkenini Hello World olarak güncelliyorum. Şimdi bu kurucuyla da işimiz bittiğine göre bu kurucuyu en son çağırdığımız yer olan main metodu içine geri dönebiliriz. Yani buraya. Görüleceği üzere Bird referansı üzerinden override edilen metot A yöntemi tekrar çağrılmaktadır. Yalnız bu sefer name örnek değişkeni ilklendirildiği için ekrana Hello World yazdırılır. Özetle çıktı bu şekilde olur. Arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Bu videodan sonra aynı örnek üzerinde birkaç değişiklik yaparak yeni bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdilik görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.